Ha başladı, dur.
Dur önce bir kudurtayım kendini.
Tut önce bir.
Gel. Bırakın da seni. 3 lira, 5 lira, 3 lira, 5.
<laughs> Löllü bir daha kaldır abiye, bir daha kaldır. Abiye bir daha kaldır.
Yaklaşsana Özkan.
Aa oğlum yakındayım amına koyayım. Daha ne kadar sokayım bunu?
10 metre uzakta dur. Böyle komple alak mı yukarı kadar ha?
Ha?
Löllü bir kaldır abiye kadar. Tamam tamam, şimdi normale geçelim, normale.
Mızıklamaya başladı.
Büyüğü küçüğü.
Face'imi atacağım, 3,5 aylık diyeceğim.
Etiket etiket.
He he.
<laughs> Gözler de daha Volkan. Ananı sikeyim, gözleri kırmızı oldu.
Bırak bırak. Bırak.
Bırakmaz bırakmaz. Tuttum köpeği.
Oğlum bu köpek var ya çok inatçı. Amerikan mı lan bu?
Dişleri geçti. Yok, Red Nose.
Rednos da bu Amerikan Rednos sesi mi amına? Nasıl bir köpek bu?
Buldum ben Red Nose'un şimdi aynısını.
Volkan her gün veriyor musun buna 3 tane yumurta?
Dişleri geçti.
Kaldır kaldır kaldır. Havada dursun oğlum, havada.
Dur yeni dur kilitlettireyim. Bırak. Bırak.
Bırakmaz ki.
Tut. Bırak.
Kaldırsana lan mal.
Aha yoruldum lan.
Havaya kaldır Löllü, havaya.
Bırak öyle. <laughs>
Ha.
Bırak.
Lan öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma, ayakları geçmesin oraya. Löllü sala, ayakları geçmesin oraya.
Bırak. Bırak. Bırak lan.
Tamam tamam, yeter bu kadar.
Bir daha kilitleyecek.